Şimdi gelin lütfen. Ben size madem bir tarihten bir yaprak açtık, size hutbe aslında nasıl olur onu anlatayım. 1927 yılıydı. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla ilahiyat uzmanlarından oluşan bir komisyon kuruldu. Komisyon başkanı Diyanet İşleri'nin ilk başkanı, Milli Mücadele kahramanımız Mehmet Rıfat Börekçi'ydi. Kuvayi Milliye hakkında idam fetvası yayınlayan vatan hainlerine karşı Anadolu fetvasını yayınlayan Börekçizade Rıfat komisyon başkanı. Bu komisyon Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Cuma namazı hutbelerini hazırladı. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Cuma namazı hutbelerini hazırladılar. 51 tane hutbeydi. Tek tek sayalım mı? <laughs> Altını çizerek dinleyin lütfen. Bugün Cuma. Birinci hutbe, çalışan mükafatını görür hutbesi. Çalışmanın, üretmenin faziletleri, memlekete faydası anlatılıyor. İnsanları çalışmaya teşvik eden bir hutbeydi. Birinci hutbe. İkinci hutbe, vatan müdafası. Bakın dikkat isterim. Çalışmanın önemi vatan savunmasından bile daha önemli kabul edilir. O bir, bu iki. Üçüncü hutbe, Tayyare Cemiyeti'ne yardım hutbesi. <laughs> Hani şimdi milli uçak filan deniyor ya, iyi dinleyin bak. Türk Hava Kurumu'nu imha edeceksin, sonra milli uçak filan diyeceksin. Üçüncü hutbe, Tayyare Cemiyeti'ne yardım hutbesi. Dördüncü hutbe temizlikti. Çevre temizliğinin önemi anlatılıyor. Çevremiz, doğamız. Beşinci hutbe sağlığın başı temizlik hutbesi. Yani temizliğin insan sağlığı açısından önemi ve gerekliliği anlatılıyor. Altıncı hutbe nezafet. Nezafet yani paklık, arılık, iç temizliği, ruh temizliği. Kalbin kötüyse, ruhun kirliyse dışarıdan istediğin kadar temiz ol hikaye. Bunu anlatıyordu nezafet hutbesi. Yedinci hutbe iman ve amel hutbesi. İman bedense amel o bedendeki ruh misalidir. Birbirini tamamlar. Bu anlatılıyor. Sekizinci hutbe mümin-i kamil hutbesi. Yani gerçek müminin özellikleri anlatılıyor. Dokuzuncu ve 10. hutbeler namazla alakalı hutbelerdi. 11. hutbe Peygamber Efendimizin ahlakı hutbesi. 12. ve 13. hutbeler ana babaya saygı hutbeleri. 14. hutbe evlilik ve evlat yetiştirme hutbeleri. 15. hutbe herkes kazancına bağlıdır hutbesi. Yani Müddessir suresinin 38. ayeti.
Meali bizim haddimize değil, merak eden açsın okusun. Müddessir suresinin 38. ayeti. Herkes kazancına bağlıdır. 15. hutbe. 16. ve 17. hutbeler emekle alakalı hutbelerdi. Yani emeğin önemi anlatılır. Emeğin önemi. 18 ve 19. hutbeler ticaret hutbeleriydi. Ticaret. 20. hutbe sanat hutbesiydi. Sanat. 21. hutbe ziraat hutbesi. 22. hutbe sülalemize saygı ve yardım hutbesi. Sülalemize nasıl saygılı olmalıyız? Neler yapmalıyız onlar? 23 ve 24. hutbeler öksüzlere yardım ve öksüzleri himaye hutbeleri. Öksüz. Özellikle o dönem inanılmaz sayıda şehit çocuğu var. Zaten 23 Nisan'ın bayram ilan edilme sebebi de aslında bu şehit çocukları. Onlarla ilgili hutbeler, öksüzlere yardım ve öksüzleri himaye hutbeleri. 25. ve 26. hutbeler Allah ve peygamber sevgisi hutbeleri. 27 ve 28. hutbeler Ramazan ve oruç hutbeleriydi. 29. hutbe kötü huylardan sakınma hutbesiydi. 30. hutbe gıybet hutbesiydi. Dedikodu ve iftiranın insana yakışmadığı anlatılır. 31. hutbe kötü söz hutbesiydi. Kötü söz kullanmanın ne kadar yanlış olduğu anlatılıyor. İnsanlara düzgün konuşun diyorlar. Güzel şeyler söyleyeyim bir. 32. hutbe eksik ölçenler, yanlış tartanlar hutbesi. Sahtekar esnaf <laughs> hutbesi. 33 ve 34. hutbe, 33 ve 34. hutbe fesat, nifak ve haset hutbesi. 35. hutbe Allah'tan korkma hutbesi. 36. hutbe emanete riayet hutbesi. Emanete sahip çıkacaksın. 37, 38 ve 39. hutbeler içkinin kişisel ve toplumsal zararlarını anlatıyor. Bakın, içki içmek başka şeydir. İçki özgürlüğü başka şeydir ama bunu topluma anlatmak başka şeydir. 40. hutbe kumarın kötülüğünü anlatıyor. 41. hutbe hekim, ilaç, hastalık hutbesi. 42. hutbe herkes yaptığının cezasını bulacak hutbesi. <laughs> 43. hutbe kardeşlik ve dargınlık hutbesi. 44. hutbe tevazu ve kibir kavramlarını anlatıyor. 45. hutbe mevlid. 46. hutbe miraç. 47. hutbe Kadir Gecesi. 48. hutbe Ramazan Bayramı. 49. hutbe Kurban Bayramı. 50. hutbe Ramazan Bayramı haftası hutbesi.
51. son hutbe. Askerliğin şerefi hutbesi. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk cuma namazı hutbeleri işte bunlardı. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla ilahiyat uzmanlarından oluşan bir komisyon tarafından hazırlandı. Diyanet İşleri'nin ilk başkanı, Milli Mücadele Kahramanımız Mehmet Rıfat Börekçi tarafından önce tüm müftülüklerimize gönderildi, sonra kitap haline getirilerek yayınlandı. Gayet net görüldüğü gibi Atatürk tarafından kurulan Diyanet İşleri Başkanlığımız bu memleketin insanlarına vatan sevgisini, dürüstlüğü, ahlakı, tevazuyu, saygıyı, toplumsal kardeşliği, toplumsal duyarlılığı, aileyi, şefkati, vicdanı, namuslu ticareti, işi, emeği, sağlığı, tarımı, sanatı anlatıyordu. Allah sevgisini anlatıyordu. Emanete hıyanet etmemeyi, nifak sokmamayı, fesat çıkarmamayı, yalan söylememeyi, kötülerden uzak durmayı öğütlüyordu. Bugün bakıyoruz, Diyanet İşleri Başkanı nefret besleyen gençler yetiştiriliyor. Nefret tavsiye ediyor. Dolayısıyla bugün Cuma, bu ülkede yaşayan her samimi Müslümanın kendine sorması lazım. Böyle Diyanet olur mu kardeşim?